Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim Okul kanalından herkese sevgiler, saygılar. altıncı sınıf matematik dersi birinci dönem birinci örnek sınavı senaryo üç. Senaryo üçte toplam on tane sorumuz var. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci soruda üslü sayılarla ilgili bir sorumuz var. İşlem önceliğine dikkat edelim. dört artı beş, önce parantez yapıyoruz, dokuz. Daha sonra iki üzeri üç sekize eşittir. seksen eksi sekiz çarpı dokuz. Öncelik çarpmalı olduğu için burası yetmiş ikidir. seksen eksi yetmiş iki cevabımız arkadaşlar sekiz. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda üslü sayılarla ilgili. Burada dört tane yedinin çarpımı verilmiş. Üçgenimiz dörttür. yedi üstü dört. iki, dört, altı tane beşin çarpımı verilmiştir. Karemiz de beştir. Üçüncü soru iki basamaklı bir sayı verilmiş. Bu sayı asal sayıdır. Bunun yerine yazılabilecek rakamları bulalım. Asal değil için arkadaşlar on üç olabilir, yirmi üç olabilir, kırk üç, elli üç, yetmiş üç, seksen üç olabilir. Yazılabilecek sayılar bir, iki, dört, beş, yedi ve sekizdir. Dördüncü soru altmış sayısının doğal sayı çarpanlarını yazalım. altmış sayısının çarpanları arkadaşlar bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı on, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Daha sonra arkadaşlar bunu tekrar eder. Çarpanlarımız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, otuz ve altmıştır. Şurada arkadaşlar üç çarpı yirmi olarak düzeltiyorum. Yanlış yazmışım. üç çarpı yirmi. Çarpanlarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmıştır. Beşinci soru dört basamaklı sayısı beş ile kalansız bölünebilmektedir diyor. Buna göre kare yerine kaç yazılabilir? beş ile bölünebilme kuralı arkadaşlar burası sıfır ya da beş olmak zorunda. Diğer sayılar bizim için önemli değil. beşe bölünebilme kuralı birler basamağının sıfır veya beş ile bitmesi gerekiyor. Altıncı soru. Aşağıdaki verilen tişörtün etiket fiyatı üç basamaklı bir doğal sayı olup son basamağı karalanmış. Yani beş yüz yetmişli bir sayı ama birler basamağı verilmemiş. Bu sayı üç ile kalansız bölünebildiğine göre son basamağına yazılacak rakamları bulalım. üç ile bölünebildiğine göre arkadaşlar beş, yedi, buradaki bilmediğim sayı. beş ile yediyi topladım arkadaşlar on iki. üç ile bölünebilme kuralı üçün katları olması gerekiyordu. Rakamları toplamı. Burası on iki olduğuna göre arkadaşlar Buradaki son sayı benim sıfır olabilir, üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. Yedinci soru. otuz altı litre zeytinyağı ve yirmi dört litre ayçiçek yağı eşit hacimdeki şişelere birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde ve şişeler tamamen dolu olacak şekilde doldurulacaktır. Şişelerin hacmi litre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre kaçar litrelik şişeler kullanabilecektir? Burada otuz altı ve yirmi dört litre olduğu için arkadaşlar otuz altı ve yirmi dördün ortak bölenlerini bulmam gerekiyor. otuz altının bulalım önce arkadaşlar. otuz altının bölenleri bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. yirmi dördün ise bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bunlardır arkadaşlar. İkisinde olanlara bakalım. İkisinde de bir var. İkisinde de iki var. İkisinde de üç var. İkisinde de dört var. İkisinde de altı var. sekiz yok, dokuz yok. İkisinde de arkadaşlar on iki var. Başka da yok. Yani o benim kullanabileceğim şişelerin litreleri bir litre, iki litre, üç litre, dört litre, altı litre ve on iki litre olabilir. sekiz. Bir markette satılan bazı ürünler birer kilogramlık fiyatları verilmiştir. Buna göre ben iki kilo domates almışım. bir kilo un, bir kilo şeker ve aynı bisküviden iki paket satın alan bir kişi doksan yedi lira ödemiştir. Buna göre bir paket bisküvi soruyor. Evet, domates on iki liraysa iki kilo almış. on iki çarpı iki yirmi dört lira. Undan bir kilo almış on dokuz lira. Şekerden bir kilo almış otuz altı lira. Toplayalım bu ürünleri. altı, on, on dokuz elde var bir, üç, dört, altı, yetmiş dokuz lira ama doksan yedi verdiği için arkadaşlar doksan yediden yetmiş dokuzu çıkartalım. on yediden dokuz çıktı sekiz, sekizden yedi çıktı bir, on sekiz lira. on sekiz lira iki paket bisküvinin parası ise bir pakette arkadaşlar dokuz liradır. dokuzuncu soru. Evet, burada öncelikle parantez içinde yapıyoruz. dokuz artı dört on üç. on iki çarpı on üç. on iki çarpı on üç. Bu tarafa da baktığımız zaman arkadaşlar bunun dağılma özelliğinden on iki çarpı dört. Burası da arkadaşlar on iki çarpı dokuzdur. Buradaki benim e, karem dörde eşittir.
onuncu soru otuz sayısının asal çarpanlarını bulalım. otuz sayısını arkadaşlar otuzu ikiye böldüm. on beş çizgimi uzatayım. Daha sonra on beş ikiye bölünmez. üçe bölüyorum. on beşi üçe böldüm. beş. beşi beşe böldüm. bir. otuzun asal çarpanları iki, üç ve beştir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.